Sol kavşağı, cami önü. Bana verilen koordinatını takip et. Mutabık. Söylenen iki hedef e, başarıyla vuruldu.
Ben on beş Temmuz'da eşim oğlumla birlikte Akıncı Hava üstündeydik. Üçümüz de vurulduk. Eşim şehit, oğlum gazi, ben gazi oldum. Allah bana üç tane ünvan gösterdi. Gururla e, taşıyorum. Başım dik. Her yerde şehit eşim, gaziyim diyorum. Her mahkemeye gittik. Orada onların yüz ifadelerini gördük. Yalan beyanlarda itiraz ettiğimiz zamanlar da oldu. Ama şu anda verilen karar tabii ki bizim beklediğimiz karar değildi ama bir nevi olsun yüreğimizi soğuttu diyebilirim. Kurban olduğum ilahi adalet var. Bu adalet cezalarını verdi. İlahi adalete güveniyoruz. İki cihanda elimiz yakalarında onların. Allah'ın bize yaşattıkları acıları yaşamadan ölmesinler istiyoruz.
on beş Temmuz'da Lokman Biçinci şehit oldu. Şehidi saat sekiz buçukta haberini aldık. Bütün şehitten rahmet koruna. Şimdi bu duruşmaya gelirsek duruşma çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sayın Cumhurbaşkanım, bakanlarıma, bütün hepsine selamlar, saygılar.